Ne iş?
Asıl sen ne iş?
Bana bak. Senin burnunu bununla kırarım, doğru konuş benimle. Gel gel. Neredesin oğlum sen?
Ha, ben de sana geliyordum. Ne haber, ne yapıyorsun?
Ne lan bu adamlar? Ha? Sen bana kardeşimi kurtaralım, gayrimeşrudan uzak duracağım dedin mi demedin mi?
Dedim ha, kahveden arkadaşlarla okey oynayacağız.
Hı.
Gelsene.
O ne o? Bu ne lan?
Hiçbir şey öğretmiyorlar mı ya size? Mal işte, ne şapalamudu.
Kamerada koydun mu dükkana? El sallayayım mı? Oğlum polise uyuşturucu mu veriyorsun sen?
Ya bir arkadaşım getirdi, ben de sana teslim ediyorum işte polise. Polis halk el ele, ne istiyorsun?
Nasıl bir arkadaş bunu getiren?
Boş ver, küçük bir arkadaş.
Küçük bir arkadaş ha? Alo İrfan. Tamamdır, hallettim, çözdüm. Benim mekana gel. Bilal almış çocuğu. Hadi benim mekana gel. Ne mi yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Çocuğu geri alacağız. Üçüncü var ya üçüncü. Onun başının altından çıkıyor işte yine. Montunun astarına değil mi? Bir parti mal da oraya diktirdin.
Ha, ne olacak? Ben Bilal'i istiyorum, Bilal'i. Bir daha çocuk mu kaçıracağız?
Kaçıracağız diyen mi var? Kendisi tıpış tıpış geri gelecek bu amcaya. Alo Rasim komiserim, nasılsın? Sağ ol, ne olsun. Suçlu kovalamaca, hak hukuk aynı. Bak sana ne diyeceğim. Ya bir çocuk var, adı Garip. Yok yok, benlik değil, narkotiklik. Ondan aradım ya seni zaten. Şimdi bu çocuk taşıyıcı. Yok komiserim, var sabıkası zaten. Daha sabah çıktı hapisten ama akıllanmamış. Çocuk da olsa aynı işte. Bir kirlendi mi bir daha aklanmıyor insan. Şimdi Kuyudibi diye bir mahalle var. Başka bir iş için takip ediyordum da orada rastladım. Mal falan taşıyordu muhtemelen. Hı. Bir yolla seninkileri alsın. Hı. Hadi eyvallah. İşte bu kadar. Alsınlar çocuğu, ondan öğreneceğiz üçüncüyü. Onun dışında Bilal'i bulsak ne olacak? Başka türlü bitmez bu iş.
Vallahi bravo bana. Hiçbir şey hatırlamıyorsun ama iyi adam etmişim seni.
Garip.
İçeride geç. Yıkadık pakladık sonra da İbo'yla oyun oynarken uyuyakaldılar. Aa, nerede garip? Buradaydı şimdi bu.
İçeriden yeni çıktı. Sert yerde yatmaya alışık.
Dur. Yapma.
Gel. Gel.
Gece bir rüya gördüm.
Geçti, geçti.
Hapisten çıkamamışım.
E çıktın ama bak. Bitti. Bir daha dönmeyeceksin.
Metin abi dedi ki, küçükken hapse girmiş. Sen de girdin mi? Geçti ama değil mi sonra?
Tabii.
Hepten mi?
Hepten.
Bir daha hiç kötü rüya görmedin mi?
Hiç görmedim.
O zaman ben de görmem. Sonra unuturum. Büyüyünce unutulur ki.
Tabii ya. Sonra unutuluyor hemen. Şşş, ağlamak yok. Ağlamak bitti, tamam mı?
Kimseye anlatmayayım değil mi?
Anlat. Birini anlat. Yalnız kalma sakın. Ne yaparsan yap, yalnız kalma. Tamam mı?
Şey de mi?
Unutacaksın çocuk. Geçecek, unutacaksın. Sevdiklerin yanında olacak. Arkadaşların.
Benim arkadaşım yok ki.
Ben varım.
Değil mi? Sen benim arkadaşımsın.
Tabii.
Söz mü?
Söz. Bırakmam lan ben seni.
Anca uyudu. Sarı nerede?
Bilmiyorum, işim var dedi gitti.
Tabii ya. Durmadı değil mi hiç? Bıraktı garibi çıktı. Yani ne işiymiş o bu çocuktan önemli? Yani bırakıp gidecek kadar önemli neymiş ya?
Ecevit.
Basın gidin lan.
Ama Bilal abi dedi.
Bas oğlum bas, onu da ben dedim lan.
Az bunlar. Biraz daha bulamaz mısın?
Abi çık paraları bulalım.
Ne parası lan? Yavaş gel, yavaş. Ne konuştuk biz? Siz bana zaman vereceksiniz. Ben size... Aha, okundu. Haydi. Topla, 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 topla. Ya ne bu? Yavaş yavaş ya. Ne bu? Sabahtan beri gürlüyorsun.
Ne var orada? Ne saklıyorsun? Çekil.
Aga sen bir vites küçültecek misin?
Çekil dedim.
Tamam, tamam.
Bir bak ulan kendine. İrfan'dan ne farkın kaldı?
Ya o gelecek diye.
Topladın silahları buraya, sağa sola emir yağdırıyorsun. Ne farkın kaldı?
Ne yapıyorum ben? Çocuklara eziyet mi ediyorum ha? Garibanın, masumun hakkını mı alıyorum? Ne yapıyorum?
Bırakıp gidiyorsun ama. Burada silah toplayacaksın diye bırakıp gidiyorsun o çocuğu orada.
Ha, çocuklardan mı bahsedeceğiz? Güzel. Sen bırakıp gitmedin mi lan bizi?
Yeter. Yüzüme vurup durma yeter. Sen biliyorsun lan. Herkesten önce sen biliyorsun niye gittim.
Biz gidemedik ama. Biz gidemedik. Bu durumda kaldık biz. Sen gittin. Avukat oldun, adam oldun, zengin oldun. Biz ziyan olduk lan. Ziyan olduk biz. Şimdi istediğin kadar desen. Çok üzüldüm kardeşim de. Ben de mahvoldum de, ben de bittim de. Sen gittin oğlum. Sait müdür oldu, İrfan zengin oldu. Biz bir olamadık Şerif. Harcandık gittik biz.
Keşke ben de harcansaydım. Ama sizde kalabilseydim.
Ne oluyor ya? Bütün mahalle sizi dinliyor.
Yok bir şey yok, tamam. 10 numara 5 yıldız, tamam.
Kavga etmeyin ne olur. Aynı şey. Sizi birbirinize düşüren de bağlayan da aynı şey sonuçta. Eve gidelim mi? Garip uyanacak.
Ahu abla. Ecevit abi. İzin verdi ki abi. Benim şeylerimle oynayabilirsin dedi. Ahu, herkes bana abi diyor, onlardan büyüğüm diye. Acaba kim yazmış? Şerif. Seni Ahu ablaya verelim mi? Ahu abla. Ahu abla.
Bir küçük hatayla başlar her şey. Bir küçük hata yeter hayatını mahvetmeye. Tanıdığın, bildiğin, sevdiğin her şey bir küçük hatayla kayıp gider ellerinden.
Ecevit abi! Neredesiniz? Ecevit abi!
Garip Yelduran sen misin? Yürü gidiyoruz.
Bir küçük hata. Sonrası yok. Çünkü bazı hatalar küçük de olsa affedilemez.
Amma dolaştı bunlar da burada.
Fena dalmışım ben ha. Böyle rüya müya gördüm. Polisler, şunlar bu karma karışık. Ufaklık nerede?
İçeride uyuyor.
Sen?
Garip nerede?
İçerideymiş işte.
Yok. Yok içeride.
Garip.
Nerede ya bu çocuk?
Yok, hiçbir yerde yok. Garip! Garip! Şimdi değil be Sait, şimdi değil. Evet. Tamam.
Ne oluyor?
Polis. Polis almış Garip'i.
Son bir çare senin için. Hala son bir çare var mı çocuk?
Gel.
Komiserim, Ecevit Orhan. Aratmıştım.
Hah gel. Haberim var. Neydi şu çocuk?
Garip.
Garip. Fena. Mal çıktı üstünden. Konuşmuyor da.
Nasıl? Ne olacak?
Nezarette şimdi. Ne olacağı belli. Girecek geri içeri.
Bir dakika, bir dakika. Bir araştırma, teknik takip.
Bak savcı bu meselelerde net. Daha sabahına hapisten çıkıp akşamına üstünde malla yakalanıyorsan doğrudan nöbetçi mahkeme. Oradan da...
Komiserim, bir şey isteyebilir miyim sizden? Bir iyilik.
Nasıl buldu polis? Eve mi girdi? Eve girse İbo duyardı. Dışarıda aldı kesin. Niye? Dışarı çıkmak suç mu? Çocuk suç mu işledi?
Bilal.
Ya ben kendim aldım o malları polise verdim. Kendi ellerimle verdim. Üstünde vardı biz mi görmedik?
Bilal bir sakinleşir misin?
Tabii ya. Üstündeydi. Üstünde vardı biz görmedik. Çocuğun üstündeydi. Göremeyeceğimiz bir yere iliştirdi.
Bilal bir sakin ol Allah aşkına.
Aldılar çocuğu Ahu. Çocuğu aldılar.
Almadılar. Daha bitmedi dur. Da sen dua et. Çocuk polise bahsetmesin senden. Senden, Ecevit'ten. Dua et.
2 dakika.
Garip. Çıkaracağım seni buradan. Bakmayacak mısın bana?
Bitti dedi. Hapse attılar beni.
Yok, atmadılar daha. Çıkaracağım ben. İsim ver. Sait'in ismini söyle, o adam. İrfan'ın ismini söyle.
Seni yakalarlar o zaman.
Zaman doldu. Hadi. Hadi diyorum.
Hadi yasak.
Bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım Garip!
Sen gelmese miydin acaba?
Yok. Göreceğim ben o çocuğu, bir dışarı çıksın göreceğim.
Adınızı vermesin diye mi dua ediyorsun sen de?
Versin diye. Versin de kurtulsun diye.
Vallahi duyunca çok üzüldüm. Ama tabii yapacak bir şey yok. İsterseniz şahitlik edebilirim.
İçeride de mi böyleydi peki?
Azmanın tekiydi. Hiç şaşırmadım çıkar çıkmaz suç işlemesine. Diyordu zaten.
Ne diyordu?
Siz beni adam ettiğinizi mi sanıyorsunuz? Göreceksiniz ben buradan çıkacağım, çok para kazanacağım diyordu.
El kadar çocuk halbuki. Katiyen de konuşmadı. Aldım karşıma büyük adam gibi konuştum. Dedim oğlum kim taşıttırıyor bu malı söyle. Cezan düşer. Bir de işbirlikçi olma.
Ha. Siz öyle deyince o ne söyledi?
Hiç gıkını çıkarmadı.
İşimi garantiye almayı severim ben.
Ne oldu, ne diyor savcı?
İkna olmuş. Yani suç işlemeye devam edeceğini, biraz daha ceza çekmesi gerek diyor.
Bir de ben konuşayım.
Ne konuşacaksın?
Şimdi İrfan'la senin adını falan verir.
Vereceği bir şey yok. Avukatımsın, senlik bir şey olur diye çağırdım yokmuş. Git şimdi.
Nasıl? Ben de gireceğim mahkemeye. Ne yapıyorsun sen? Ben de sizin taraftayım.
Söyledim sana çocuğum. İşimi garantiye almaya severim ben. Burada olay çıkmasın. Bir adliye cinayeti de biz işlemeyelim. Hadi.
Hadi bu sefer olsun. Bir kere de şans bize gülsün.
Bir kere de bizim dualarımız kabul olsun.
Söyle kim yaptırdı?
Tek bir kere. Mazlum değil. Zalim eğsin başını. Bir kere de dönmesin kabus geri.
İnfazın yanacak oğlum. Konuş.
Kötüler kazanmasın. Garipler yanmasın. Karanlık çekilsin.
Oğlum konuşmazsan tekrar hapse gireceksin. Konuş.
Evladım, niye konuşmuyorsun?
Zalimler sussun. Bitsin artık. Bir kere de masumun şansı dönsün. Tek bir kere.
Kararı açıklıyorum. Sanık Garip Yelduran'ın suçun tekerrürü sebebiyle önceki cezalarına ek olarak 6 ay hapsine.
Her şey gibi çareler de tükenir.